Merhabalar. Öncelikle ekranda gördüğünüz uygulamayı yapabilmek için bizden neler istendiğine tekrar bir göz atalım. Bizden istenilenler bir tane okul klasörü oluşturacağız. Bu okul klasörünün içinde beş ayrı sınıf klasörü ve ders anlatım klasörü olacak. Ve en sonunda da sınav sonuç klasörünü oluşturacağız ve paylaşım ayarlarını yapacağız. Yavaş yavaş şimdi klasörlerimizi oluşturmaya başlayalım. Öncelikle Drive'ımızda bu gördüğünüz ekranda sağ kliğe basıyorum ve yeni klasöre basıyorum. Buraya okulumuzun adını yazalım ve oluştur diyorum. Gördüğünüz gibi Sakarya Ortaokulu buraya eklendi. Sakarya Ortaokulu'nun içini açıyorum. Çift tıklayıp içine girdim. Burada da yine sağ kliğe basıyorum. Yeni klasör ekliyorum. beş tane yeni klasör ekleyeceğim. Her sınıf için bir tane. beş A diyelim. Geriye gelelim. Tekrar bir yeni klasör daha ekliyorum. beş B. Bir yeni klasör daha ekliyorum. beş C. Bir yeni klasör daha ekliyorum. altı A. Son olarak bir klasör daha ekliyoruz ve beş klasör olmuş oluyor. altı B diyelim. Klasörlerimizi bitirelim. Gördüğünüz gibi ilk isteneni yaptık. Bir okulumuz var ve bu okula ait beş sınıfa giriyoruz. beş ayrı sınıfa giriyoruz. Biz de beş ayrı klasör oluşturduk. Şimdi bunların içine gireceğiz. Hepsine dosyalarımızı oluşturacağız. Yine dosyanın içinde sağ kliğe basıyorum. Yeni klasör diyorum. Ders notları oluştur diyorum. Yine yeni klasör diyorum. Sınav sonuçları oluştur diyorum. beş A için verilerimizi tamamen oluşturduk. Şu anda beş A'yı görüntülüyoruz. Sakarya Ortaokulu'na geri gelelim. Geri gelmek için yukarıda beş A'yı görüyorsunuz. beş A yazıyor. Onun yanında Sakarya Ortaokulu yazıyor. Sakarya Ortaokulu klasörüne gitmek için Sakarya Ortaokulu'nun üzerine basıyorum. Klasörüme geri döndüm. Şimdi beş A'mız girelim. beş A tamam. Klasörlerimizi oluşturduk. Sadece dosyalarımızı alacağız ve paylaşım ayarlarını yapmak kaldı beş A sınıfında. Geri gelirsek bunların hepsini beş B, beş C, altı A, altı B için bunlar için ayrı ayrı klasörler oluşturacağız. beş A'mız tamam. Şimdi beş B'yi yapalım. Yine geleceğiz. Sağ klik, yeni klasör, ders notları oluştur diyorum. Yeni klasör, sınav sonuçları oluştur diyorum. Geri geliyorum tekrar Sakarya Ortaokulu'na. beş C için de aynısını yapacağım. Yeni klasör, Ders notları bir yeni klasörde sınav sonuçları oluştur diyorum. Tekrar geri gelelim. altı A yapalım. Yeni klasör ekliyorum. Ders notları. Bir klasör daha ekliyorum. Sınav sonuçları oluştur. altı B için de yapacağım bunu. Ders notları, sınav sonuçları. Pekala. Şimdi tekrar geri gelelim. Gördüğünüz gibi bütün oluşturduğumuz sınıf dosyalarında e, ders notları ve sınav sonuçlarına ait klasörlerimiz bulunmakta. Şimdi bu klasörlere gerekli olan dosyalarımızı, elimizde olan verileri yükleyeceğiz ve sonra paylaşım açacağız. Bu şekilde öğrenciler daha rahat ders notlarına ve sınav sonuçlarına ulaşabilecek. Öncelikle beş A'dan başlayalım. Daha kolay olsun diye hepsini tek tek atmayacağım. Bütün dosyalarımı buraya atacağım. Sonra seçip işaretleyip bir kısmını buraya, bir kısmını da buraya sürükleyip bırakacağım. Dosya yüklemek için ne yapıyorduk? Yeninin, yeninin altından dosya yüklemeye basabiliriz. Ya da hemen masa üstümüzden sürükle bırak yardımıyla notlarımızı, klasörlerimizi bırakabiliriz. Şimdi ders notları ve sınav sonuçları için böyle bir dosyamız var. Daha önce hazırladığınız bir dosya bu sizin. Benim böyle bir dosyam var. Ders notları ve sınav sonuçlarına ait notlarımı hepsini seçiyorum. Sonra bunu seçtikten sonra sol kliğe basıyorum üzerine. Aşağı doğru sürüklemeye başlıyorum. Tarayıcımın üzerine getiriyorum. Tarayıcımın üzerinden gördüğünüz gibi mavi ile işaretlenmiş yere dosyalarımı bırakıyorum. Aşağıda hepsini yüklemeye başlıyor. Şu anda hepsini yükledim. Tamam. Ders notları yazanları ders notlarına atacağım. Sınav sonucunda sınav sonucuna atacağım. Şimdi bunları yine sol klikle basarak hepsini seçiyorum. Gördüğünüz gibi yukarı kaydırıyorum mouse'umu. Parmağımı çekmeden yapıyorum bu işlemi. Seçtikten sonra bir tanesine basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi dördü de geldi. Tekrar göstereyim. Hepsini seçiyorum mouse'umda. Bırakıyorum. Gördüğünüz gibi üzerleri mavi oldu. Böyle üzerleri mavi iken bir tanesi üzerinde parmağımla sol klikle basıyorum. Elimi çekmeden ders notlarına götürüyorum. Ders notlarına bıraktığımda hepsini ders notlarına attı. Ders notuna girersek gördüğünüz gibi ders notlarım burada görünüyor. Sınav sonucunu ise sınav sonucuna atacağım. Sürükle bırakıyorum.
Gördüğünüz gibi beş A sınıfında sınav notları ve ders notları eklenmiş oldu. Bunların aynısını beş B, beş C, altı A, altı B için ayrı ayrı yapacağız. Yine beş B'ye gelelim. Buraya da dosyalarımızı atalım. Aşağı iniyorum. Ders notlarımı seçiyorum. Sürükleyip bırak yöntemiyle buraya yüklüyorum. Aşağıda yüklenmesini bekliyorum. Ders notlarını seçiyorum. Ders notlarının içine atıyorum. Sınav sonucumu seçiyorum. Sınav notlarının içine atıyorum. Tekrar Sakarya Ortaokulu'na gelelim. beş C için de aynısını yapalım. Klasörümden yine dosyalarımı seçiyorum. Sürükle bırak yöntemiyle tarayıcımın içine atıyorum. Hemen aşağıda gördüğünüz gibi takip edebilirsiniz yüklenmelerini. Yüklendi, yüklendi. Hepsi geldi. Yine ders notlarımı seçiyorum. Hepsini seçtikten sonra üzerine basılı tutarak ders notlarının içine atıyorum. Sınav sonuçlarını da sınav sonucuna atıyorum. beş C'de bitti. altı A için de yapalım. Ders notlarını alalım. Yükleyelim hepsini. Yüklendi. Yine ders notlarını seçiyorum. Ders notlarını atıyorum. Sınav sonucunu seçiyorum. Sınav sonuçlarını atıyorum. Son olarak altı B'ye de yaparsak dosya eklemelerimiz ve klasör oluşturma işlemimiz bitiyor. Şimdi bunun içine son bir kez yapalım. Yine ders notlarımı ve sınav sonuçlarımı seçiyorum. Tarayıcımın üzerine gelip mavi olan işaretlenen yere atıyorum. Aşağıdan hemen yüklemeleri görebilirsiniz. Yükleme penceresini kapatalım çarpıdan. Ders notlarımı tekrar seçiyorum. Ders notlarının içine atıyorum. Sınav sonucunu ise sınav sonucunun üzerine bırakıyorum. Ve son sınıfımın da ders notları ve sınav sonuçlarını eklemiş bulundum. Tekrar bir genel olarak bakalım. Bizden istenilene bir okul klasörü oluşturmam isteniyordu. Bakalım, Sakarya Ortaokul klasörünü oluşturdum. Bunun içinde beş ayrı sınıf klasörü olacaktı. Evet, beş ayrı sınıf klasörüm var. Ders anlatım klasörü ve sınav sonuç klasörleri isteniyordu bu dosyaların içinde. Hemen bakalım. beş A için var. beş B için var. beş C için var. altı A için var. altı B için var. Oluşturmuşuz. Sınav sonuç Sınav sonuç klasöründen sonra zaten dosyaların eklenmesi kalıyor bize. Soruda bu isteniyordu. Bakalım eklemiş miyiz hepsini? Evet, beş A'da var. beş A'nın son sınav sonuçları ders notları tam.
Zaten bunları attığımızı biliyoruz. Yine de bir altı ayda bir kontrol edelim. Atmış mıyız, kaçırmış mıyız gözden? Hayır, altı ayda eklemişiz. Şimdi bizden ne kalıyor? Bir tek paylaşım ayarlarını yapmak kalıyor ki öğrenciler buna ulaşabilsin. Paylaşım ayarı için her bir sınıfa ayrı paylaşım ayarı, her bir klasöre ayrı öğrenci e-maillerini yazmamız lazım. Yani şunu demek istiyorum. Bizim beş A ile bu klasörü paylaşmamız gerekli. beş B öğrenciler için bu klasörü. beş B öğrencilerinin beş A'ya ulaşmasını istemiyoruz. O yüzden beş A'nın üzerine tıklıyorum. Mavi ile işaretlendi. Sağ klikle basıyorum. Paylaşa basıyorum. Şimdi biz de şunu istiyordu. Öğrenciler dosyaya ulaşabilsin ama sadece görüntüleme yapabilsin. Yani biz bir dosyaların üzerinde, sınav notlarının üzerinde, ders notlarının üzerinde bir düzenleme yapmasını istemiyoruz. O yüzden biz de düzenler olan yeri hemen gördüğünüz onu görüntüler diyoruz. Ve burada e-posta adreslerini giriyoruz öğrencilerin. Sizde olan, ait olan öğrencilerin e-postalarını buraya yazmanız gerekli ki öğrencilere bunu paylaşabilirsiniz. Mesela örnek olarak ben yazayım. Bunu yazalım. Hüseyin Türkmengil evet gmail nokta com virgülü basıyorum. Otomatik olarak geliyor. Sonra başka kimleri ekleyeceğiz? Sınıfımızda olan insanları böyle öğrencilerimizi teker teker eklememiz lazım. Yine öğrencimizi bu şekilde ekliyoruz. Bir tane daha öğrenci ekleyelim. Gördüğünüz gibi öğrencilerimizi eklemiş bulunuyoruz. Öğrencilerimizi ekledik. İzinlerimizi sadece görüntüler yaptık. Nota ekleyeme, ekleyebiliriz isterseniz aşağıdan. Biz de ekleyelim. Ders notlarına ve sınav sonuçlarına buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Dedikten sonra göndere basarsak bu kişilere dosya görüntüleme bildirimi gidecek ve bu mesaj gidecek. Biz de yollayalım. Bir de bakalım öğrenci nasıl görecek bunları. Göndere basıyorum. Şu anda öğrenci drive'ında paylaşılan dosyayı görüyorsunuz burada. Öğrenci bunu çift tıklayarak girebilir. Ders notlarına girince zaten ders notlarına ulaşıyor. Sınav sonuçlarına da rahat bir şekilde öğrenci ulaşıyor. Görebildiğiniz gibi paylaştığımız bir öğrenci hesabından giriş yaptık. Evet arkadaşlar, uygulamamız burada bitiyor. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.